Arkadaşlar merhaba. Ben hocanız öğretim görevlisi Ahmet Akkök. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hem okulumuza hem bölümümüze hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım en kısa zamanda yüz yüze tanışma imkanınız olur. Arkadaşlar mobilya sektöründe kalifiye eleman bayağı aranmakta. Kendinizi iyi geliştirdiğiniz zaman rahatlıkla bir iş bulacağınızı söyleyebiliriz. Bunun için dersleri iyi takip edip önemli yerleri not alaraktan, anlamadığınız yerleri bize mail yoluyla soraraktan kafanıza takılan soruları giderebiliriz arkadaşlar. Kendinizi çok iyi geliştirirseniz arkadaşlar rahatlıkla iş bulacağınız garantidir diyebilirim. Arkadaşlar bu haftaki dersimiz MDP 105 kodlu mobilya imalat temel işlemleri. Dersimizin konusu arkadaşlar el aletlerini tanımak. Mobilya sektöründe sıklıkla kullanılan el aletlerini tanıyacağız. İlerleyen haftalarda mobilya sektöründe kullanılan makineleri tanıyacağız ve makineler hakkında bilgimiz olacak arkadaşlar. Dersimize başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar mobilya imalat temel işlemleri dersinde el aletleri ile kesme kısmına bakacağız arkadaşlar. Kesmek deyince arkadaşlar aklımıza ne geliyor? Şöyle bir düşünün arkadaşlar. Kesmek deyince aklımıza ne geliyor? Şöyle bir düşünün. Hemen bir beyin fırtınası yapmış olalım. Arkadaşlar kesmek deyince ilk etapta aklımıza ne gelir? Bir malzemeyi ikiye bölmek değil mi? Bir kestiğimiz zaman ikiye bölünür. İster eşit bölünebilir, ister eşit olmadan bölünebilir. Yani bir malzemeyi kestiğimiz zaman iki parça olacağını hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Kesmek için arkadaşlar bize ağaç malzemeyi kesmek için bize testere lazım arkadaşlar. El aletleri olarak söylüyorum. Testerenin ne olduğuna bakacak olursak arkadaşlar tanım olarak kesici uçları sayesinde gereçten talaşlar koparmak suretiyle kesim yapan aletlere testere denir. Arkadaşlar burada talaş koparması önemli. Talaş koparmadan kesim işlemi yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Bu da arkadaşlar lazer sistemli kesicilerle, yani lazer sistemli CNC makinelerle olmakta. Ağaç malzemeyi keserken bizim kullandığımız el aletleri olsun, makineler olsun mutlaka talaş kopartarak keser arkadaşlar. Arkadaşlar testereleri biz iki kısma ayırıyoruz. Bunların bir kısmı, birincisi sap, ikinci kısmı ise lamadır. Bunlara bir bakalım arkadaşlar.
Slaytımızı almamışız. Arkadaşlar resimde gördüğünüz üzere bir tane testeremiz mevcut. Testeremizin metal kısmı arkadaşlar lama olarak adlandırılıyor. Tutamak kısmı ise ahşaptan veya plastik malzemeden yapılabilmekte. Bunu da arkadaşlar sap olarak adlandırabiliriz. Yani testerenin sap kısmı ile lama kısmını bilmemiz bizim için yeterli olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar testereler kullanıldıkları alanlara göre yapısal çeşitlilik gösterir. Mobilya ve dekorasyon alanında sık kullanılan testereler var arkadaşlar. Bu testerelere bir bakalım arkadaşlar. Mobilya sektöründe sıklıkla kullanılan testerelere bakacak olursak arkadaşlar, kol testereleri var. Daha sonra pala testeresi var arkadaşlar. Sırtlı el testeresi var. Alıştırma testeresi var. Çekme testere var. Kıl testere var arkadaşlar. Kaplama testeresi var. Fare kuyruğu testere var. Daha sonra da delik testereleri, yani punch olarak adlandırdığımız delik testereleri olarak adlandırabiliriz. Bunları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Mobilya sektöründe sıklıkla kullanılan testere çeşitleri bunlar arkadaşlar. Şimdi bunlara kısa kısa ne gibi özellik olduklarına bakacağız. Arkadaşlar kol testereleri resimde de görüldüğü üzere bir kısmı tutamak kısmı, tutamak kısmının iki tane olduğu yer de olabiliyor. Hem sağ tarafta hem sol tarafta tutamak kısmı oluyor. Bu şekilde iki kişi çalışabilir arkadaşlar. Arkadaşlar kol testereleri kalaslar kesmek için kullanılan bir testere olarak tasarlanmıştır. Kalas dediğimiz arkadaşlar mesela ormandan bir tane ağaç kestiniz. Bu ağacı mesela ikişer metre olarak keseceksiniz. Bunları arkadaşlar el aletleriyle, kol testeresiyle kesebilirsiniz. Kesim gücü yüksek, diş aralıkları seyrek olduğu için kalasları kesmek için kol testeresini kullanabiliriz arkadaşlar. Pala testeresi var arkadaşlar. Tahta türü gereçlerin kesilmesinde kullanılır. Diş boşluğu geniş olan testereler ile daha kalın ahşap malzeme kesilebilir. Testere lamasında diş boşluğu geniş olan testere ile kalın ahşap malzemelerin kesilebileceğini bilmemiz lazım. Kesme işlemi arkadaşlar iterek gerçekleşir. Ne demek bu? Arkadaşlar kesme işlemi ileriye doğru güç harcanaraktan testereyi ileriye sürttüğümüz zaman kesme işi yapacaktır arkadaşlar. Bazı testereler de arkadaşlar geriye doğru çekerken kesme yapar. Pala testeresi arkadaşlar ileri doğru itilirken kesme işlemini yapar. Dişleri ona göre ayarlanmıştır. Mobilya sektöründe sıklıkla kullanılan bir el aletidir diyebiliriz. Resimde de görüldüğü gibi arkadaşlar sol taraftaki plastik saplı bir tane testere, sağ taraftaki ise arkadaşlar ahşap saplı bir tane pala testeresi olarak adlandırabiliriz.
Arkadaşlar sırtlı el testeresi var. Bu testeremizin arkadaşlar bir ismi daha var. Sigaço diye de isimlendirilebilir. Sanayide veya özel sektörde, işletmelerde sigaço diye de adlandırılabilir. Zıvana testeresi diye de adlandırılabilir. Sırtlı el testeresi diye de adlandırılabilir. 3 tane değişik ismi var. 3 isim de aynı testereyi anlatıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu testeremiz küçük dişli bir testere olup diş açma, zıvana açma işlemlerinde kullanılır. Sırt kısmında demir parça takılmıştır. Dikkatli bakacak olursanız arkadaşlar testere lamasının üst kısmında bir tane parça var. Sırt kısmında demir parça takılmıştır. Sebebi ne diye sormuşuz arkadaşlar. Bir beyin fırtınası yapalım. Niçin yapılmıştır? Zannederim çoğunuz testere lamasının eğilmemesi için veya testere lamasının eğilmemesi için diye düşündünüz. Arkadaşlar sırt kısmındaki metal parça kesim yüksekliğini sınırlandırır. Testeremizde bizim kesim yüksekliğimiz sınırlıdır arkadaşlar. Çünkü üstteki parça kestiğimiz yere sığmadığı için mesela testere laması 10 santim olsun arkadaşlar. Üstündeki sırt kısmı da 2 santimse biz ancak 8 santim genişliğinde veya kalınlığındaki bir ağaç malzemeyi kesebiliriz. Testere tutamağı arkadaşlar diş doğrultusundan üst kısımda bulunur. Testere tutamağına bakın. Lama kısmından üst kısımda. Bu da arkadaşlar geniş yüzeyleri kesebilmek için bu şekilde tasarlanmıştır. Eğer sap kısmı lama kısmının altına geçse arkadaşlar geniş yüzeyleri kesmekte zorlanırız. Mobilya alanında sık kullanılan testeredir. Sırt kısmındaki metal parça kesim yüksekliğini sınırlandırır demiştik arkadaşlar. Şunun da cevabını verelim arkadaşlar. Üzerindeki sırt kısmı niçin yapılmıştır demiştik. Bu arkadaşlar kesim esnasında lamanın eğilmemesi için bir. Bir de arkadaşlar testereyi kalın malzemeleri kesmeyelim. Hassas işlerde kullanıldığı için kalın malzemeleri pala testeresiyle kesilsin diye bir mantık yürütülmüş ve üzerine sırt kısmı eklenmiştir diyebiliriz. Sırt kısmının sadece bir dezavantajı var. Kesim yüksekliğimizi sınırlandırıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar alıştırma testeresi. Bakın biraz küçük bir testere. Narin bir yapısı var. Arkadaşlar alıştırma testeresi köşe birleştirme işlerinde sıklıkla kullanılabilir. 45 derece köşe birleştirme olsun, 90 derece köşe birleştirme olsun. Bu tarz işlerde birleşim yerlerindeki hatalar gidermek için arkadaşlar birleşim yerleri bu testereyle kesilebilir. Aradaki parçalara değen kısımlar testere sayesinde yok edilebilir. Dişleri küçüktür arkadaşlar. Laması incedir. Şekle biraz dikkatinizi çekersek arkadaşlar, şekle bir odaklanın. Dişlerinin arkadaşlar küçük küçük dişli ve laması da incedir arkadaşlar. Hassas kesimlerde kullanılabiliyor. 45 derece köşe birleştirmesi mesela arkadaşlar son zamanlarda dolap pervazlarının birleşmesi 45 derece oluyor. Kapı kasaların birleşmesi 45 derece oluyor. Tabi bunlar çok eskiden kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi tamamen makineleşti. Makinalarda ayar yapılıyor. Ama bizim mobilya sektörüne giriş yaptığımız için el aletlerini bir bilmemiz gerekiyor. Bunları sizler için paylaşmayı düşündük. El aletlerini tanıyacağız. Arkasından makinaları tanıyacağız arkadaşlar. Onun için sanayide, staj yaptığınız yerlerde veya çalıştığınız yerlerde bu gibi malzemeleri gördüğünüz zaman yabancılık çekmeyesiniz diye el aletlerini ilk dersimizde anlatmayı uygun bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar çekme testere var. Bakın bunda nasıl bir fark var? Tutamak mesela arkadaşlar lamanın alt kısmından fazla. Lamanın alt seviyesini tutamak kısım geçmiş. Bununla arkadaşlar geniş yüzeyleri kesemeyiz. Doğru mu? Evet doğru. Geniş yüzeyleri kesemeyiz. Çünkü keserken sap kısmı kestiğimiz ahşap malzemeye değecektir. Onun için kesimi verimli yapamayız arkadaşlar. İsminden de anlaşıldığı gibi arkadaşlar bu testere ileri doğru ittiğimizde kesme yapmaz arkadaşlar. Kendimize doğru, geriye doğru çektiğimiz zaman kesme işlemi yapar. Onun için de arkadaşlar ismi çekme testere olarak adlandırılmıştır. Kesme işlemini yaparken arkadaşlar ileri doğru ittiğimizde kesme işlemi yapmayacaktır. Kendimize doğru çektiğimizde kesme işlemi yapacaktır. Bu testereyi kullandığımızda arkadaşlar daha çok testereyi kendimize çekerken güç harcamamız gerekli. Buna dikkat etmemiz lazım. Çekme testleri de arkadaşlar öğrencilere el becerileri kazandırmada, endüstri meslek liselerinde Kullanılan, dişleri orta dalıcılıkta olan, yine sık kullanılan bir testeredir. Kesme işlemini çekerken gerçekleştirdiğini söylemiştik. Endüstri Meslek Liselerinin mobilya dekorasyon bölümünde öğrencilere temrin yaptırırken, kesme işlemi yaptırırken arkadaşlar ilk tanışacağı testere çekme testeredir. Bunu da atölyemizde zannedersem mevcut. Yüz yüze eğitime geçtiğimizde sizinle uygulama olarak bir temrin parçası yaptırmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kıl testereler var. İsminden de anlaşıldığı gibi arkadaşlar testeresi çok ince olduğu için kıl testere diye adlandırılmış. Yine arkadaşlar testeremizin ahşap malzemeden bir tutamağı var ve C şeklinde bir metal aksamı var. Bu C şeklinde uç kısmına arkadaşlar testere takılıyor. İnce bir metal parçası düşünün. Çok ince dişleri var. Bunlar da arkadaşlar nerede kullanılıyor? Hemen bir bakalım. Keserek oyma ve kakma işlemlerinde kullanılıyor arkadaşlar. Özellikle kontrplak ve 3 milim kalınlığındaki medefeleri dekoratif ürünler yapmak için arkadaşlar veya şekil vermek için kesilebilen malzemeyi kıl testere diye adlandırabiliriz. Kaplamaların ve parçaların düz ve eğimli şekilde kesilmesinde kullanılıyor arkadaşlar. Bir başka kullanım yeri de kaplamaların kesiminde veya parçaların düz ve eğimli şekilde kesilmesinde kullanılabiliyor. Bunun arkadaşlar manuel yani el yordamıyla çalışanı var. Bir de arkadaşlar makine sistemi var. Yani bizim buradaki amacımız el aletlerini tanıttığımız için el kıl testeresi bu malzemeyi bilmemiz lazım. Bunlar da arkadaşlar dediğimiz gibi hediyelik eşyalarda veya süsleme sanatlarında, mobilya süsleme sanatlarında süsleme amacıyla 3 milim kontrplaktan veya 3 milim medefeden kesilebilen, kesmeye yardımcı olan testeredir diyebiliriz. Resimde gördüğünüz makina aşağı yukarı testere hareket ediyor. Biz de ahşap malzemeyi istediğimiz yönde çevirerekten kesim işlemini yapabiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bizim bilmemiz gereken bir başka testere şekli kaplama testeresi arkadaşlar. İki yönlü kullanılabiliyor. Sap kısmı yön değiştirebiliyor. Bunlar arkadaşlar kaplamaların birbirine alıştırılması için kesim işlerinde kullanılır. Arkadaşlar kaplamaların uç kısımları Taşıma esnasında kırılabilir. Bunun için birbiriyle sıfır alışması için, yani iki kaplamayı birbirine eklediğimiz zaman arada hiç boşluk olmaması için o yüzeyin düzgün olması gerekiyor arkadaşlar. Onun için de arkadaşlar el aletleri olarak kaplama testeresini kullanabiliriz arkadaşlar. Kaplama ne diye merak edeniniz varsa kaplamanın hemen kısaca bir tanımını aldım. Kaplama arkadaşlar soldaki kayın kaplama, sol taraftaki, sağ taraftaki çam kaplamaya benziyor. Evet, kaplama bu şekilde arkadaşlar. Tanımına bir bakalım. Soyma, kesme ve biçme yöntemlerinin biri ile elde edilen kalınlığı, bakın dikkat edin, 1 milim değil arkadaşlar. 0.6 milim ile 1.2 milim arasında değişen ince ağaç levhalara kaplama diyoruz arkadaşlar. Bu kaplamaların arkadaşlar yan yana geldiği zaman arada hiçbir boşluk kalmaması için alıştırılması lazım. Bu alıştırma işlemi de arkadaşlar şekilde gördüğümüz gibi kaplama testereleriyle yapılmakta. Bunların da arkadaşlar makineleri çıktı. Kaplama kesme makineleri var. Çok öncelerden veya makinenin olmadığı yerlerde de kaplama testeresi kullanılabilir arkadaşlar. Mesela bir iş yerinde kaplama kesme makinesi olmayabilir. Kaplama testeresiyle kaplamaları rahat bir şekilde birbirine alıştırabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar fare kuyruğu testere var. Uç kısmı ince, arka kısmı geniş. Yine tutamak kısmı ahşap veya plastikten yapılabiliyor. Değişik bir testere şekli. Bu testere nerede kullanılıyor arkadaşlar? Ona bir bakalım. Arkadaşlar çeşitli emeçli işlerin kesimlerinde kullanılabilir. Anahtar deliği gibi boşaltma işlemlerinde kullanılabilir. Hani bu çeyiz sandıkları falan veya cemekan diye adlandırılabilen küçük sandık tarzları var. Bunların arkadaşlar anahtar deliklerinin açılmasında el aleti olarak fare kuyruğu testereden yararlanabilir. Veya makineyle yapacak olursak el frezesinde veya başka makinelerde de uygun kalıp yardımıyla anahtar deliklerini açabiliriz. Eskiden makineler yokken arkadaşlar anahtar delikleri fare kuyruğu testereyle açıldığını bilmemiz gerekiyor. Devam edelim. Arkadaşlar delik testereleri veya punch. Punch da aynı, delik testeresi de aynı arkadaşlar. Sanayide daha çok punch olarak biliniyor arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar şekilde gördüğünüz üzere sert metalden yapılmıştır. Uçları elmas uçlu olanlar var. Uçları metal olanlar var. Uçları elmas olanların ömürleri daha uzun süre kullanılabiliyor. Köreldiği zaman rahatlıkla keskinlenebiliyor. Bunlar arkadaşlar büyük çaplı deliklerin kesilerek delinmesinde, mesela çapı 10 santim olan bir delik açmamız gerektiğinde arkadaşlar Çapı 10 santimde olan bir tane punch'ı kullanabiliriz. Matkap koluna takılarak döndürülmek suretiyle kesim yapar. Matkaplara takılıyor arkadaşlar. El matkabına da takılıyor. Yalnız büyük olanların el matkabına takılması biraz riskli arkadaşlar. Mesela çapı 8 santimden büyük olanların el matkaplarına takılması sakıncalı olabiliyor. Bunları mümkünse dikey veya yatay delik matkaplarında delmemiz gerekiyor. Mobilya sektöründe sıklıkla arkadaşlar çapı 6 santim veya çapı 8 santim olanlar, bir de çapı 13 santim olanlar aspiratör dolaplarında kullanılıyor. Bunlara bir bakalım. Arkadaşlar sağ taraftaki gördüğümüz tas menteşe matkabı. Yine bunlar da arkadaşlar yuvarlak şekilde delik açtığı için delik matkapları olarak adlandırabiliriz. Sol taraftaki de arkadaşlar üzerinde bakın genişlikleri yazıyor. 25'lik var, bıçak 8'lik var, 18 milimlik olanlar var. Bunlar da arkadaşlar değişik ölçülerde hangi çapta delik açacaksak bunları da arkadaşlar matkaplara takaraktan kullanabiliriz. Arkadaşlar punchlar bizim hangi yerde işimize yarayacak? Onlara bir bakalım. Buvat ve spot deliklerinin delinmesinde. Arkadaşlar spot lambalar var biliyorsunuz. Bir tane dekorasyon yaptınız. Spot lamba yeri açacaksınız. Onun için punch kullanmanız lazım. Veya buvat yeri, bu elektrik kabloların toplandığı bir alan vardır. Evlerde mutlaka vardır. Görmüşsünüzdür. Üzeri ahşap veya plastik malzemeyle kapalıdır veya yuvarlaktır. Bunların açılmasında kullanılıyor arkadaşlar. Dolapların arkasında kalan prize rahat ulaşmak için arkadaşlar duvarınızda bir tane elektrik prizi var. Siz bu duvara dolap yaptırdığınızı düşünün. Bu prize ulaşmak için arkadaşlar dolabın arka kısmının delinmesi lazım değil mi? Prize rahat bir şekilde ulaşmanız için dolabın arka kısmının delinmesi lazım ki sizin prize rahatlıkla ulaşmanız lazım. Onun için de arkadaşlar dolapların arkalıklarının elektrik prizlerine ulaşmak için kullanılıyor. Bir de arkadaşlar sıklıkla kullanıldığı yer mutfak üst dolaplarında aspiratör borusunun çıkış yeri için. Arkadaşlar mutfak dolaplarında göreceğiz. Mutfak dolaplarının üst kısımda aspiratör borusunun çıkması için çapı 13 santim olacak şekilde bir tane delik açılması lazım. Onun için de arkadaşlar punchlar sayesinde bu işlemi rahatlıkla yapabiliriz. Bakın arkadaşlar şekil olarak almışız. Solda bir tane aspiratör dolabı gözüküyor. Sağda ortadaki şekilde ise bak derinliği gözüküyor. En alt boşluk kısmı aspiratör koyuluyor. Onun üst kısmı da arkadaşlar derinmesi lazım. Oradan aspiratör borusunun tamamen havalandırmaya ulaşması lazım. Çapı 13 santim olarak ayarlanıyor arkadaşlar bunların. Türkiye'de standart diyebiliriz.
13 santim çapında delik delmek için de arkadaşlar pancımızı kullanabiliriz arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar atölyede bitirmemiz lazım. İnşaata delinmeden giderse inşaatta matkapla delinmesi zor oluyor. Atölyede makinalarda delinmesi lazım. Hani ne demiştik? Çapı 8 santimden fazla olan delikleri dikey delik makinesinde delmemiz daha iyi demiştik. El matkabıyla 8 santime geçmeyecek demiştik. Bunlar arkadaşlar 8 santimden fazla olduğu için delme esnasında sarsıntı yapabiliyor. Kalitesiz bir kesim yapabilirsiniz. İşinizin kalitesizliğine sebep vermemek için arkadaşlar atölyede delinip inşaata öyle yollanması en uygunudur diye düşünüyoruz. Arkadaşlar testerelerin bilenmesi var. Kullandığımız testereler arkadaşlar belli bir müddet sonra körelecektir. Köreldiği zaman ne yapmamız lazım? İşte bu köreldi bunu atalım deme şansımız yok. Testereleri arkadaşlar bileyeceğiz. Bilemeden kasıt arkadaşlar testerelere tekrardan keskinlik kazandırmak. Tamam mı? Tanımına bir bakalım. Körelen dişleri tekrar keskin haline getirmek için yapılan işleme bileme denir arkadaşlar. Körelen dişlerimiz olacak. Bunları tekrar eski haline, keskin bir vaziyete getirmemiz için yapılan işleme bileme diyoruz arkadaşlar. Bileme yapılırken dikkat edilecek hususlar var arkadaşlar. Çapraz kontrolü yapılmalıdır arkadaşlar. Diş ucu doğrusu kontrolü yapılmalıdır ve testere dişlisine uygun eğe seçilmelidir arkadaşlar. Bileme yapılırken dikkat edilecek hususlar arkadaşlar. 3 tane. Önce çapraz kontrolü yapmamız lazım arkadaşlar. Eğer testerede çapraz yoksa çapraz vermemiz gerekiyor. Daha sonra diş ucu doğrususunun kontrolü yapılır. Eğer dişlerden kırılan varsa onların onarılması lazım. Ve testere dişlisine uygun eğe seçilir. Mesela alıştırma testeresine büyük ölçülü bir eğe seçemeyiz. Alıştırma testeresi çok inceydi. Testere kesici uçları çok sıktı. Bunun için buna çok ince olan bir eğe seçmemiz lazım arkadaşlar. Arkadaşlar testerelerin bakımı ve korunması diye bir başlığımız var. Bunlara bir göz atalım. Dişleri körelmiş, çaprazı bozulmuş, laması bükülmüş testere ile çalışmayacağız arkadaşlar. İşimizi bozar arkadaşlar. Kaliteli bir iş çıkarmaz. Testerenin sap kısmı temiz ve cilalı olmalıdır arkadaşlar. Lama ile bağlantısının sağlam olmasına dikkat etmeliyiz. Bazen testere görüyorsunuz arkadaşlar. Sap kısmı böyle oynuyor. Keserken boşluk oluşturuyor. Bu da insana bayağı bir zorluk veriyor.
Testeremizi arkadaşlar kullanmadan önce testere sap kısmının lama kısmına sağlam bir şekilde bağlı olduğundan emin olmamız lazım. Testere lamasında arkadaşlar su ve tutkal lekesi gibi olumsuzluklar var ise bunları kurulayıp silmemiz gerekiyor. Testeremizin temiz olması gerekiyor. Testere lamasını haftada bir kez ince yağ ile hafifçe yağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Lamasının temiz olması için. Boyalı, çimentolu, reçine oranı fazla ağaçlar kesmek için eski testereleri kullanmayı öneriyoruz arkadaşlar. Çimentolu bir ahşap malzeme düşünün arkadaşlar. Elinizde bir ahşap malzeme var. Üzeri çimentolu. Bunu arkadaşlar sık kullandığınız testereyle kesmeyeceksiniz. Eğer elinizde uçlar kırılmış veya körelmiş testere varsa bununla kesiniz arkadaşlar. Eğer sağlam testereyle keserseniz o testereniz arkadaşlar verimli çalışmayacaktır. Bunun için testerelerimizde bu şekilde bakımı ve korunması hakkında bilgi edinmiş olduk arkadaşlar. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer anlamadığınız yer olursa arkadaşlar bana e-mail olarak mail atabilirsiniz. aakkok@adiyaman.edu.tr. Mesela arkadaşlar örnek veriyorum. Bugünkü mobilya temel imalat işlemleri dersinde birinci haftanın videosunu işledik. Mesela şöyle diyebilirsiniz. Hocam mobilya temel imalat işlemleri dersinde 3. slaytı anlayamadım diyebilirsiniz. Ben orayı detaylı şekilde size cevap olarak yazabilirim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, esen kalın.